Geçenki videomuzda tapuda intikalden bahsetmiştik. Vefat eden bir kişinin üzerine bulunan tapuların mirasçılar üzerine aktarılması işlemine intikal diyoruz. Bunu mirasçılar arasında sadece bir kişi de gerçekleştirebiliyordu. Alınmış olan bu tapuya biz el birliği halindeki tapu diyoruz. El birliği halindeki tapuda mirasçılar istediği zaman dışarıdan başka birine satış yapamazlar. Adından da anlaşılacağı gibi el birliği halinde hareket etmek zorundalar. Ya birbirleri arasında satış gerçekleştirebilirler veyahut da bütün mirasçılar bir araya gelip dışarıdan başka birine satış yapabilirler. Bunu bozabilmek için ne yapmak gerekli? El birliği halindeki tapuyu paylı mülkiyet haline geçirmek gerekli. Bunun birkaç yolu var. Birincisi ve en kısa yolu, bütün hissedarlar tapu dairesine müracaat edip bir gün içerisinde paylı mülkiyete geçebilirler. İkinci yolu mahkeme yoluyla geçebilirler. Üçüncü ve kısa yollardan bir tanesi de yine mirasçılar arasında sadece bir kişi web tapu üzerinden kendi kimlik numarası ve e-devlet şifresiyle el birliği halindeki tapuyu paylı mülkiyete geçirmek seçeneğini seçtiğinde müracaatını yapıp paylı mülkiyete geçiş yapabilir. Bu biraz zaman alacaktır. Çünkü tapu dairesi bütün hissedarlara tebligat gönderecek. El birliği halindeki tapunuz paylı mülkiyete geçirilmek isteniyor. Bir itirazınız varsa lütfen yapın diye. Burada da alelade her itiraz kabul olmaz. Çok geçerli bir sebebiniz olması gerekli. Bir, bir buçuk ay gibi bir zaman alır. İtirazlar değerlendirildikten sonra da el birliği halindeki tapunuz paylı mülkiyete geçiş yapabilir. Sadece mirasçılardan bir tanesi yapabilir. İstediği tapu dairesinde yapabilir. Paylı mülkiyete geçtikten sonra siz kendi hissenizi özgürce satabilme hakkını elde edebilirsiniz. Burada önemli konulardan bir tanesi, eğer ki paylı mülkiyete geçtikten sonra hissenizi dışarıdan birine satıyorsanız mutlaka ve mutlaka satışı gerçek değerinden göstermeniz gerekli. Çünkü diğer hissedarların hala ön alım hakkı vardır.